Herkese merhabalar. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda efsaneler ve gerçekler. Efsanemiz, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan kişi hiçbir şekilde hiçbir şeye dikkat edemez. Gerçekler. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı almış kişi ya da dikkat dağınıklığı olan kişi yaptığı işe zevkle yaklaşıyorsa, hevesle yaklaşıyorsa, istekliyse ve o işe karşı meraklıysa dikkatini kaliteli bir şekilde sürdürebilir. Ama bu çok uzun uzadıya olmayabilir. Yapılan iş sıkıcı geliyorsa, tekrarlamayı gerektiriyorsa, tekrarlayıcıysa bu tarz işlerde bu tanıyı almış kişiye dikkatini verememesine, odaklanamamasına, sürdürememesine, çabuk sıkılıyormuş, sonunu getiremiyormuş durumlarını ortaya çıkartabilir. Teşekkürler, hoşça kalın.